Merhabalar arkadaşlar. YouTube videoma hoş geldiniz. Şu an tatildeyim. Yaz tatildeyim. Saçım yine kötü. Neyse. Ve şu an hazırlanmam gerekiyor. O yüzden bu şu an hazırlanma videosu olacak ya da akşam vlogu olur, bilmiyorum. Bakacağım. Daha düşüneceğim ama şu an hazırlanmam gerekiyor. İlk duşa gireceğim. Arkadaşlar elbisemi de seçtim, giydim. Ve şimdi makyaj yapmam gerekiyor. Saçım ıslak olduğu için maalesef böyle durması gerekiyor. Çok garip gözüküyor ama yapacak bir şey yok. Saçım kurunması gerekiyor azıcık. Şimdi güneş kremi sürdüm ben önceden, e, yüzümde yani azıcık şey kalsın diye bundan. L'Oreal Paris'ten. Dur iyice göstereyim. Şöyle. Ve şimdi sıra fondötende. Göz altlarıma gerekiyor mu? Bilmiyorum, bakalım. Ay. Şöyle. Çok garip gözüküyorum gerçekten ama yapacak bir şey yok. Yani. Şimdi bu da L'Oreal Paris'ten. Bu da yüz on beş numarası. Şöyle. Hadi makyaj yaparken ne yapacağımızı anlatayım. Ben dün bir tane, yani bir arkadaşımla buluşacak, buluşacaktım. Ee, ama buluşamadık. Çünkü biz dün köyleri gezdik. Böyle işte eski tanıdıklarımızı falan filan. Sonra da işim azıcık sürdü. Sonra onlar da başka bir yere gitmişler. Buluşamadık. Ve şimdi e, buluşacağız. Annem de falan da gelecek. Bu bu arada çok ağrıtıyor şu an makyaj yaparken. Şöyle. Bu arada deniz gerçekten yüze çok yardım ediyor. Çünkü denize gittiğimden beri e, yüzümdeki lekeler falan gerçekten şey yani yok ediyor. Ama bu havlu gerçekten çok kahretti. Bunu şuraya astım. Ay, tamam. Daha rahat ve daha güzel. Okey. Sıra göz altlarına. Şundan Catrice'in. Oturma odasında şu an şarkı dinliyor kardeşim. Duyuluyor mu bilmiyorum telefondan ama.
Ekstra kapıyı kapatmıştım. Oturma odasındaki kapıyı da kapattım ses gelmesin için. Ama annem herhalde çıktı şu an odadan. Şimdi göz kalemi süreceğim. Ee, nerede? Bu, bu Essence'in. Bilmiyordum Essence'in olduğunu bu arada. Ben normal Essence'in şeylerini kullanmıyorum. Kullanıyorum ama kullanmıyorum. Yani pek böyle şey almıyorum oradan. Öyle söyleyeyim. Bunu da şey annem almış. Annem de çantasından aldım ben de. Şimdi bunu göz altlarıma süreceğim. Ya da bunu mu sürsem yoksa ben anne diğerini alayım ben en iyisi. Okula yaptığım maskara normalde şu. Göz kalemi de yok yani. Sadece şöyle maskara. Okul gün okul olmadığı zaman da şu. Annemler şimdi bir markete uğrayacakmış. O da dedi ki abi biz markete uğrayacağız. Sen daha kal dairede. Ee, sonra ben seni arayacağım marketten çıktığımda. Sen de aşağı gelir, gelirsin falan. Ben de tamam dedim. Çok iyi oldu bence. Ee, şöyle şeylerimi de takayım. Saatim. Çok stres oluyorum böyle bir zamanda gerçekten. Anne şu an aradı beni. Dedi ki orada havuz da varmış gibi. Sandım. Orada havuz da varmış, varmış gitti, gideceğimiz yere konuşamadım şeyden. Ee, ve e, havuz eşyaları da almıyor olur olmaz. Belki biz de gireriz filan da. Benim bikinilerim nerede ki? Hı, ala kız kardeşim burada. Benimki benim yok. Şey yapamadım. He, nerede olabilir ki benim bikinilerim? Ben bikinilerimi bulamadım. Arabadır diye umut ediyorum şu an. Yoksa artık yapacak bir şey yok. Öyle aldım artık eşyalarımı. Really. Oho, asansör sıfırıncı katta, ben gene sekizinci kattayım. Tıt tıt. Nerede olabilir ya? Yani iki odalı dairede her yere baktım. Yok, çamaşırlık boş.
Bence arabada. Ha, arabada nasıl olabilir? O da bir soru. Belki dün koymuş da olabilirim. Bilmiyorum. Gerçekten bilmiyorum. Şimdi maskaramı daha sürmem lazım çünkü kalem yoksa çok ortaya çıktım. Ben şu asansöre bayılıyorum. Burada kamera var mı acaba? Çünkü gerçekten kamera varsa... Ay. Her seferinde böyle bir duvar çıkacak diye korkuyorum gerçekten. Bu arada bu havada as asansör diyecektim. Eh, açamadım. Bu hava... Hava sıcakmış ya. Ben de şey diyecektim, bu havada nasıl havuza gelinir diye ama sıcakmış. Aa bak. Buraya şey... Güneşi ben doğurttum şu an. Çünkü tam kapıdan çıktım, güneş çıktı ya. Böyle bir şey olamaz. Uf. Annemler nerede? Alara ne aldın? Neymiş o?
Var diye.
İçinde ne çıkıyor?
Bilmiyorum.
İyi ki abi değilmişim o zaman. <laughs> Şaka. Ben abi isterdim ya. Ama belki...
Ama benim göbeğimden abi çıkacak.
Tabii tabii. Umarım şimdi arabada var. Araba çıkmış. Hayır, arabada da yok benim bikinilerim. Yok ya. Aa, buradaymış. Oh my god. Tamam. Araba çok dağınık. Şey yapma sana. Aa, şey makyaj çantamı almam gerekiyor. Ay.
Çıkacak halim yok hayvanın. Bu oyunu.
Ay.
Aha.
<laughs>
O bizim üstümüze çıkacak.
Oha. <laughs> Ortaya nasıl durmuş? Şimdi buraya restorana geldik. Havuz da var ve kardeşim şu havuza girecek. Kolluklar takmamız gerekiyor ama ilk. O atlamak istiyor ama ben onu kattıracağım. Alara hadi gel. Atlayacaksın. Alara dur dur bak. Gel.
Atlayayım mı?
Atlayacağım ama.
Abi çöp.
Ay düşeceğim kanka.
Lang.
Warte, diese neue von neue Musik von Mero.
Mero!
Mero, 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 Mero.
Diese, guck. Herbe krass.
Oh, ich kenne das. Was laut.
Kendi başıma bir uçurumdaydım. Dertler bitmiyor, sabrım tükeniyor.
Ala tamam şımarma şimdi. Bir dinleyelim şu şarkıyı.
Aha. Geliyor.
Dann können wir bulgarische Musik anmachen, so von Preslava Galena. Weil,
Guck mal oben, bitte.
mach mal.
Oh. Oh mein Gott.
Warte, das ist nicht das Beste.
Hadi in. Evet.
Kannst du das Dach aufmachen?
Ja, das geht auch auf. Leman Hanum. <laughs>
Lama.
Geri dön, geri dön buraya park et. Hadi.
Oradan yapacağız.
Ya sen ne yapacaksın? Gel buraya hadi.
So. Eis.
Ich hasse bulgarisches Eis.
Eis. Eis.
Ich auch.
Eis Nutella.
Ich hasse sowas schon.
Dings, europäische Eis, no, Bro. Bulgarisch. Oh. <laughs>
Ich gebe äh, Dings.
Wir können auch direkt einen Milka kaufen, ne?
Äh, Dings. Milka. Äh, Dings, wer ist doch mit seins?
Alter, man verpiss dich mal kurz.
Keine Ahnung. Kannst du auch gucken? Ich will nicht dieses Eis essen.
Mm, nee, aber es gibt es nicht, die so großen Sahne sind. Checkst du?
Ich weiß, ich, ich guck doch auch gerade.
Üstüne Leman.
Ana. Bak was her.
Köy mü bunlar ya?
Sie sagt immer,
И кажи на косъм вече се крепи. С нервите съм зле, ле, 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 ле. Тази май погледнате, ле, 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 ле. Ще живее или не, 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 не. Веднага ще
Guck. Ich kaufe mir eine Red Bull. Da.
Ja, aber das
Papi, das geht nicht zu.
Ah, aua.
ohne, also.
Das geht nicht zu.
Mach es zu.
Das geht nicht.
Boah, was hast du da gemacht? Euch? Das geht nicht.
Guck, ich bin groß, groß.
Ja, tamam, tamam, bak. Ich bin Profi, hab ich doch gesagt, ich bin Profi. Ich hab doch gesagt, ich bin Profi.
Halt.
Ey, das ist so, diese Wasser ist so geil, ne?
Habe ich auch schon le- letztes Mal gekauft.
Wasser ist Wasser eigentlich.
<laughs>
Wasser ist Wasser, aber egal. Das ist besser.
Sag mal, Pommes?
Natürlich gibt es in Bulgarien hier geschmolzene Dubai-Schokolade. Hier, so, sieht man.
Das schmeckt so ekel.
Şimdi arkadaşlar şu an bir restorana geldik. Kafe, restoran karışık bir şey. <laughs> Mein YouTube ist sehr wichtig, okay? Für meine Zukunft. Ähm, az önce dondurma aldık. Sonra markete yine gittik, su aldık. Kardeşim hemen bitirdi, içti. Sonra da ähm, ah, annemi aradım nerede diye. O da burada olduğunu söyledi. Burada yan tarafta oturuyor. Ve şimdi ben de bir frappe söyleyeceğim. Arkadaşım ne istiyor bilmiyorum. Soğuk bir şey istiyor o da. Bakalım, ben frappe alacağım.
Die bringen nur weiß.
Cappuccino'm geldi. Şimdi parka geldik. Annem hala kafede, restoranda oturuyor. Ben cappuccino'mu içtim. Ben bu arada frappeden vazgeçtim. Cappuccino istedim. Sıcak bir şey istedim bu havada. Ee, evet. Çok uykum geldi. Annem de orada birilerini gördü. Şu an aynı masada oturuyorlar. Yaklaşık bir saatti. Çok uykum geldi. Uyuyabilirim şu an sokağın ortasında. Şu an bütün...
Aber irgendwann.
Türkçemi konuşamadım ya. Şu an bütün şehri gezdik. Akrabamı falan gördüm. En sevdiğim akrabalarımdan biri.
Yok.
Şimdi eve doğru gideceğiz. So, excusez-moi. Ihr beide hinten. Ähm, Alara otur şu koltuğa.
Und wie soll ich jetzt einschicken?
Sen de diğer taraftan otur. Ben de önden. Bir princess olarak önde oturmam. Bir princess olarak koltuğum hazır değil.
Çabuk.
Şu an eve geldim. Makyajımı falan sildim. Hmm, aç sesini.
Kardeşim yarım kalan elmayı yedim. Yiyorum. Çok yorgunum. Ayaklarımı artık hissedemiyorum. Ayaklarım da öldü.
Mom.
Hissedemiyorum. So.
Guck mal, Habi. Und da ist Dubai Schokolade.
Ey, guck mal. Ey.
Hmm.
F K Leyla. Kennst du das nicht? F K
Guck mal, Habibenur.
F K
Und Dubai Schokolade.
Alara çekil.
F K Leyla.
Gibt's da echt nochmal Schokolade? Gibt's da echt nochmal Schokolade?
I am.
Merhaba arkadaşlar, yeni videoma tekrardan hoş geldiniz.
This is my YouTube channel.
Darf ich noch atmen?
I am beautiful.
Ne oldu?
Ey, ich kann das auch machen.
Sormuyor.
Ey.
Klimayı açtın mı?
Açık.
Ben de kapıyı kapıyı, hem de bir kapıyı da.
Ey, ich kann das Gleiche machen wie du.
But I am so beautiful.
Kennst du diesen?
Hmm. Guck, zwei Komma acht tausend wurde es.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Mach.
Bu video
Von was ist dieses Song rausgegangen?
Guck mal,
Warum?
guck mal.
Hepinize günaydın arkadaşlar. Ben dün saat ikilerde uyudum. Evet arkadaşlar, videom da artık bu kadardı. Dün bir tatil vlogu çekmiş olabilirim aslında. Hazırlanma videosunu planlarken ne yaptığımı da çektim. Ve evet şimdi videoyu da kapatıyorum. Bugün yine çeker miyim bilmiyorum. Plana göre. Çünkü belki misafirliğe de gidebiliriz. Eğer geze, gezmeye gidersek belki yine çekerim. Yine çok yerler gezeceksek. Evet. Yani arkadaşlar artık videoyu da buradan kapatacağım. Ve daha çok e, günlük videolarımı isterseniz veya tatilde yaptıklarımı ve yakında başka bir yerde olacağım. Orada mutlaka çekeceğim.
Aslında bir iş için ama o, o iş için de tatile bağlayacağız. Ee, yakında gelecek. Evet arkadaşlar, videoyu da artık buradan kapatıyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay.